Adım Sinan Sinameki. Ben de bu illete herkes gibi arkadaş ısrarıyla başladım. Sen de dene, bir kereden bir şey olmaz dediler. Başımı yediler. Ben de sonunda tabii çareyi Candy Crush bırakma hattını aramakta buldum.
Adım Metin Sinameki. İlk başladığı zamanlarda babamın yanına bile yaklaşamıyordum.
Çalışmada, nefes alıp vermede çok sıkıntılar çektim. Uykularım kaçıyordu bazen. Jelatinleri yok edemediğim zamanlarda, canlarım bittiğinde çıldıracak gibi oluyordum. Bazen işte arkadaşlarıma yalvarıyordum. Facebook'tan istekler gönderiyordum. Çoğu bana geri dönmüyordu. O zamanlar gerçekten çok üzülüyordum. Hatta bazıları da işte Candy Crush'a ağlamaz gibi böyle son derece yersiz, iğrenç, acımasız espriler yapıyorlardı. Sırf bu yüzden bir ara intiharı bile düşündüm. İntiharı bile düşündüm. Ama artık kafada bitirdim. Kafada bitirdim. Ben oynamıyorum arkadaş dedim. Çoluğumu çocuğumu düşündüm. Bırakıyorum dedim. Açtım. Alo 666 Candy Crush bırakma hattını aradım. Bıraktım. Allah herkese nasip etsin böyle bir güzel şeyi. Bir an önce bu illetten kurtulsunlar. Oğlum, canım oğlum. Hayat senin, karar senin. Alo 666 Candy Crush bırakma hattı. Candy Crush mı oynuyorsun sen?
He baba.
Kaçıncı seviyedesin?